Ne oluyor ki buna dedim. Koydum mikrofonu tavaya. Başladı ötmeye. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, bugün sonunda 13.600 kupa olacağım bu videoda. Mikrofonum bozulduğu için birkaç gün video atamadım. Şu anda kulaklıkla kaydediyorum diye düşünüyorum. Umarım öyle kaydediyorumdur. Neyse arkadaşlar, umarım ne diyorum ben ya. Videomu seversiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen hatırlatma yapıyorum. Şimdi de videoya geçiyorum. Bugün biraz sesim kötü geliyor biliyorum. Çünkü mikrofon bozuldu şu anda. Şöyle alayım. Ekran gözüküyor mu diye. Tamam, ekran gözüküyor. Arkadaşlar bugün 13.570 kaç kupa oldum hatırlamıyorum. 74 kupa olmuşum. Evet, büyük bir başarı. Sesim gerçekten kötü geliyor olabilir. 16.000 yıldız puanı da oldum. Bu videonun sesi kötü gelirse arkadan kısaca arkadan seslendirme ihtimalim var. Neyse, bugün karakter çıkacağına inanıyorum. Uzun süre video atmıyordum biliyorum. Mikrofondan kaynaklanıyor. Mikrofon bozulduğu için. İlk olarak şu 100 puanını alıp şey veresim var. Neydi onun adı? Yani ilk olarak mega kutu açmamız gerekiyor. Hemen mega kutuyu açıyorum. Okşuyorum hemen böyle güzelce. Dokun dokun desin. Hemen açacağım. 5 yazdım. Maalesef bundan bir şey gelmedi. 500 altın işe yarar. Ve mega kutumuzu açalım. Biraz daha okşayalım. Aksesuar falan versin. 6 yazdı, evet. Piper'ın aksesuarı gelsin. Kimin aksesuarı bu? İyidir. Yani video atmam gerektiği için bu video atıyorum zaten. Ben kime vermek istiyordum? Bo'ya verecektim galiba. Bo'yu maxlayasım vardı. Nerede Bo? Bo'yu göremiyorum. Bir dakika. He, Bo. He, Bo 8 olmuş bile, doğru. Bo'yu sadece arttırmamız lazım. Elmaslarım, altınlarım yetmiyordu benim. Evet. İşte bu. Bo'yu 9 yaptık. Umarım yakın zamanda çıkar zaten. Bu kutudan <laughs> direkt güç çıkar diye düşünüyorum. He, güç puanı da vardı.
Doğru, bunu kime verelim diye düşünüyorum. El Primo'yu istemiyorum da. Kime vereyim? Piper'a mı versek yok. Spike'a mı versek yok.
Bunlar 10 zaten, bu 9. Kime vereyim ya bilemiyorum. Bibi'ye falan mı vereyim? Yok, ben nerede o? Şey verecektim. Mortis'e vereyim diyorum.
Biliyorum sesim gerçekten kötü geliyor şu anda. Eskisi gibi güzel değil. Evet. Ne diyecektim? Pardon. Yani bence <laughs> büyük bir başarı bu kadar kupa kasmak. Hani biliyorsun zaten çok kısa sürede kastım bu kadar kupayı. Zaten şöyle durumumda duruyor. Tabii ki bunu görmeyenler için gösteriyorum. Evet bakın. 04'te yani 2 gün önce 12.908 kupadan biraz daha azdım yani. Dün ise 05, yani aynen dün oluyor. Bunda 13.505 kupa oldum. Hatta dün ben 550'ye kadar kastım fakat bugün hiç kasamıyorum ya. Dün de takıldım kaldım. Tam 3600 olacaktım yani kasamıyorum. Kaldım orada. Mortis'e zaten çok fazla kupa oldu biliyorsunuz. Bakalım kiminle kasabiliriz. Videoyu biraz uzatmak istiyorum. Evet, Lou'yu da 15 rütbe yaptım. Barley ile bir deneyelim şunu diyorum. Biliyorsunuz zaten Barley'nin kostümü var bende. O güzel harita gelmiş. Pardon, yanlış yere gittik. Ben bu nasıl doğru, ben bunu oynamıştım. Şuna gireyim diyorum. Kupada düşmeyin falan diye videoda. Kötü olur kupa düşersem. Umarım sesim gerçekten yani iyi az çok geliyordur. Çünkü
Bir video atma gereği var. Şöyle şöyle şöyle. Aa, düştü kafama meteor. Aa, arkamızda mı bırakıyorduk lan biz? Lan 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 lan. Ama güzel. Yeniyor gibiydik. Artık yenmiyoruz galiba. F basalım şöyle. Tamam, yendik ya. Şurada birkaç bin canları kaldı. Hadi vur bir tane daha. Evet.
çok çok yani zor kazandık. Ben bir keresinde gerçekten soygunda birlikte yani nasıl diyeyim berabere bitti. O kadar şaşırmıştım ki. Neyse şuna basayım da bir yanmasın. Ama şu can basan diye aslında. Böyle güzel bir aksesuar bence. Bir maç hemen Mortis'le yükseltelim. Aa, Mortis 4 olabilir.
Bir gün. Hemen rekoru göstereyim. Şöyle yok, bu 163 gün, bundan daha fazla olan var. 200 günden 201 gün bir ay önceydi. Bir dakika, 170 gün. Yani 210 gün. 92 gün. Ama rekor bu değildi. 180, 140, 100, yani işte 120 gün de var.
Yani yarım yıldan fazla 108 günde var. 178, 100, ha işte 262 gün var. 255 gün var. Az kupalılar zaten hiç girmiyor bakın. 265 gün daha var. 215, 230, 277 var. 286 var. İndikçe aşağı daha fazla geliyor. Yani <laughs> neden bunlarla vakit kaybediyorum bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün evet yapamayacağız diye düşünüyorum. Hadi son maçımızı atıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda maalesef tekrar bir kayda almak zorunda kaldım. Çünkü yarım saattir çekiyorum ve bir kupa düşüyorum, biraz alıyorum. Çift hesaplaşmaya geleyim dedim artık. Bu haritada bayağı bir kötü ama yapabileceğim bir şey yok.
Pusmayı düşünüyorum bayağı. Okey, okey. Come on. Karakter ver diyen şey. Alırsın onu. Hadi. Hayır, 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 hayır. Can basma yeridir. Ne ateş ediyorsun? Adam çok da. Neyse ben buradan biraz daha can alayım. Zaten canım fullendi. Dik. Oh no. Oh no, no, no. Ben bunu zaten yıkana kadar. Orada adam var. Ben aşağı gözlemliyorum. Aldım tamam, mis gibi. Bunlar aşağıda tamam. Karakter ver diyen şey. Karakter ver. Şurada. Bilmiyorum, adam öldüresim geldi. Ve 9 kupamız buradan geldi. Bayağı bir hızlandırmalı göreceksiniz zaten maçı. Öf. Vallahi şu anda yorgunum. Mikrofon bozulduğu için zaten video atamadım. Birkaç gün. Normalde video çektim zaten ama baktım mikrofon böyle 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 kaydetmiş. Ne oluyor ki buna dedim.
Ne oluyor ki buna dedim. Koydum mikrofonu tavaya. Başladı ötmeye.
Böyle laleli laleli diye ötüyordu. Lan abi nasıl ya?
Öf, bizden önce ortaya girmişler zaten. Hayat bazen zorsa da yine güzel. Yok ben alayım ben ya.
Çekiyorum çekiyorum olmuyor ki videoya.
Hadi ortada var ya. Ha, hepsi orada. Of of of. Hep konuşuyoruz ya.
Ya. Nedir bu böyle? Artı 2 aldık. Artı 2 tekrar düştük. Bilemiyorum. Şöyle bir Frank seçeceğim, yenileceğiz şimdi. Hayır ya abi. 5 takım nasıl kalır? Şu tiklinleri almamız lazım ya. Yekili falan girsin ortaya. Hayır gitmesene lan.
Poco'ya nasıl öldürürüz? Onu ben de bilmiyorum. Takım arkadaşı gelecek lan salak. Kaç. Kaç. Of of tamam nice. Maç dedim mi böyle olur.
Mutluyuz. <laughs> Öyle anlamda değil yani. Tekrar tekrar tekrar. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Aga be, biraz yamuk vurduk. He oğlum he. Kaçış yok senin için. Hadi. Hadi.
İşte bu ya. Öf, bayağı uzun oldu video biliyorum. Teneffüslerde montajlamaya çalışacağım. Evet, yakında 14.000 kupaya geliriz inşallah diye düşünüyorum.
Neden? Çünkü yani karakter yok ya. Şunu da zaten oynamıyor. Zaten 15 olacak zaten. Şunu da zaten yani ne bileyim yani. Ama o kadar kastım belli zaten. 16.000 yıldız puanı oldum. Ya bir Crow çıksın da Mega Crow falan alalım diyorum. Zaten yıldız dükkanına baktığımız zaman bok gibi şeyler geliyor. Bu El Primo'nun bir boku yok. Sadece arkada animasyonu var. O da bok gibi zaten. Ama bakın şunlar çok iyi ya. Ama çok pahalı. <laughs> Bunlar niye bu kadar pahalı ki ya? Erik. Abi benim de fikirlerim var. Benim fikirlerimi niye yapmıyorsun? Harbi ya süper tabii. YouTube'a bak, mis gibi fikirler var. Öf. Tam Spike'ı maxlamalık. Bakalım Spike'ımız kaçmış. Neden video uzatıyorum bilmiyorum. O yedilik. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Birkaç gün video atamıyordum çünkü mikrofonum bozuldu. Şimdi zaten kulaklığı <laughs> takıp da kayıt ediyorum. Düştüğüm duruma bak ya. Kaydettim yani normalde birkaç video. Kameram şu an sallanıyor çünkü elimde tutuyorum. Bilmiyorum neden tutuyorum. Dediğim gibi yani mikrofon bozulduğu için birkaç gün video atamadım. Mikrofonu tamir etmeye çalıştım fakat olmadı. Yani tamirciye vereceğiz. Neydi lan bu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.